Merhaba arkadaşlar. Ee, bu hafta size ilk kez yapacağım bir paylaşımda bulunacağım. Ee, paylaşımları yaparken kitap, gezi, yemekler demiştik ama hiçbir zaman bir kitap paylaşmamıştık. Ee, bu cuma günü elime geçen, e, bugün günlerden pazar bu arada, sokağa çıkma yasağında evdeyiz tabii ki her zamanki gibi. Ee, yaklaşık on beş yıl sonra yeniden okuma fırsatını yakaladığım, e, bir kitabı paylaşmak istiyorum sizinle. Özellikle bu son dönemde, e, biraz daha böyle, e, bu siyasi gelişmelerden dolayı çokça böyle tartışmalar, işte, e, konuşmalar, siyasi gündemin arasında kitap okumayı bayağı bir terk etmişken, e, bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında yazılmış bir yazarın yirmi altı yaşındayken yazdığı bir kitap. E, aslında ilk baskısını isimsiz olarak, e, basıyor ve çok kısa bir ön sözle basıyor. O dönemde üç yıl sonra bin sekiz yüz otuz iki yılında ikinci baskısını yaptığında aslında biz niye isimsiz, e, yazdığını uzun ön sözünden anlıyoruz ve kısa bir de tiyatro. Tabii ki, e, sözünü ettiğim yazar ünlü Fransız ve benim de çok sevdiğim Victor Hugo. Niye bu kitap bu kadar önemli ve niye bu kitap da, e, beni çok etkiledi? Bunu bir günde bitirdim ben bu arada. Can Yayınları'ndan, e, çıkanı, e, okudum ben. Bir öncekinde Türkiye İş Bankası yayınlarıydı yanlış hatırlamıyorsam. E, yirmi dokuzuncu baskısıymış Aralık iki bin on dokuzda ve iki bin yirmi yılında biz bunu yeniden almışız. Fransızcadan aslında çeviren de, e, çok beğendim ben aslında Erhan Büyükakıncı isimli bir çevirmen. E, bir idam mahkumunun son günü Victor Hugo'nun, e, yirmi altı yaşındayken yazdığı ve, e, Temmuz Devrimi. Aslında bu kitabı okurken şunu bilmemiz gerekiyor. bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında henüz yirmi altı yaşındayken, e, bu kitabı yazıyor. Aslında bu kitabı yazmasındaki sebebi birazdan sonradan paylaşacağım. Çok kısa bir şey. Aslında güncel olarak o dönemde Fransa'da var olan idam, özellikle giyotinle idama karşı çıkması. Bununla ilgili ufak bir paylaşım yapıyor. bin sekiz yüz yirmi dokuzda ilk baskısı yapıldığı zaman, e, kendi ismiyle basmıyor ve kısa bir ön sözle basıyor. Ondan sonra, e, niçin böyle bastığını da daha sonraki bin sekiz yüz otuz iki yılına gelindiğinde, e, nedenini anlatıyor. Bu ön sözde şunu belirtiyor aslında. Aslında kitabın ana konusundan uzaklaşmadan şöyle dememizde fayda var. E, idama karşı çıkıyor. Giyotinle idama karşı çıkıyor. Ancak bunu bin sekiz yüz otuz devriminde suçlu bulunan dört tane bakanın kellesinin kurtarılmasından ziyade halka inilmesi gereken bir gerçekten idam ya da halka inilmesi gereken bir, e, başkaldırı olması gerektiğini düşünüyor. E, tabii yaklaşık yüz elli dört yıl sonra Victor Hugo'nun bu yazdığından yüz kırk dokuz yüz elli yıl sonra bin dokuz yüz seksen birde aslında Fransa'da idam kaldırılıyor.
Şimdi burada e, yazarın ön sözüyle birkaç şey paylaşmak istiyorum sizlerle. Tabii ki hepsini ezbere okuyamayacağım için. Ee, yazar burada şunu söylüyor aslında. Victor Hugo idam gerçeğini daha yirmi yedi yaşındayken bin sekiz yüz yirmi dört bin sekiz yüz yirmi dokuz Fransa'sında kavramıştır. Bunun ilk baskısı ile ikinci baskısı arasındaki üç yıllık dönem aslında bin sekiz yüz otuz Temmuz devrimine tekabül ediyor. onuncu Charles e, eski monarşi ya da eski kralcı yapıyı yeniden e, hortlatan bir yapıya bürünüyor ve bin sekiz yüz otuz yılına gelindiğinde kendi e, adamları seçilmediği zaman bir şekilde e, dört tane kararname çıkartıyor. yirmi beş Temmuz bin sekiz yüz otuz yılında. E, bu romanı bu bin sekiz yüz otuz Temmuz devrimini irdelediğimizde okursak aslında çok daha fazla mana kazanıyor. Çünkü Victor Hugo doğduğu yıllarda ya da gençliğinde, doğduğu yıllarda demeyelim de kralcı ama e, ölümüne yakın bir cumhuriyetçi oluyor ve cumhuriyetçi olarak ölüyor. Öyle de bir farklı hikayesi var. E, üç ana başlıkta ele almak gerekiyor bu e, Bir İdam Mahkumunun Son Günü isimli kısa hikayeyi. bin sekiz yüz otuz ikideki ikinci ön sözü çok önemli. Oradan birkaç satır okumak istiyorum size. Aslında beni et-, en çok etkileyen bölümler. Ee, öncelikle e, yaz, çevirmenin ön sözünde Victor Hugo idam gerçeğini daha yirmi yedi yaşındayken ve bin sekiz yüz yirmi dokuz Fransa'sında kavramıştır diyoruz ki bu çok önemli aslında. Yani iki bin yirmi bir yılın Fransa'sından bahsetmiyoruz. bin sekiz yüz yirmi dokuz Fransa'sında giyotin çıkalı bir kırk kırk beş yıl olmuş ve bununla idam ediliyor insanlar. Devrimlerin yok edemediği kaide olarak nitelendiriyor ki bin yedi yüz seksen dokuz e, Fransız devriminin arkasından bunun hala e, ceremesini çekiyor Fransa. E, bin dokuz yüz seksen bir yılında Sosyalist Parti iktidarında gerçekleştirilmiş bu arada idamın kaldırılması. yüz elli yıl, yüz elli iki yıl sonra e, kaldırılmış Fransa'da. E, bin sekiz yüz cezayı verip insanı yok etmenin yerine suçları iyileştirmeyi öğütlüyor aslında Victor Hugo bu romanında, bu kısa hikayesinde. Aynı zamanda e, çünkü burada yok etme eyleminde bulunan insanoğlu bunu yaparken içindeki nefret dolu duygularını boşaltmakta ve yabanıl bir tören içinde ortam yaratmakta ve onu süslemektedir. Aslında e, insanoğlunun yarattığı bu vahşet sahnesini yıkmak istemekte Victor Hugo. Çünkü uygar dünyada bu sahnenin yeri yoktur diyor. Bu arada bu çevirmeninin ön sözü.
Ee, biz kendisine, yazarın kendisinin ön sözüne gelelim. Sadece bin sekiz yüz yirmi dokuz ilk baskısında isimsiz olarak bastığındaki ön sözüne okumak istiyorum. Onun dışında da yeni ön sözünden belli bölümler paylaşacağım. Tabii hikayeyi e, sizin okumanız çok daha iyi olacak. Bende yarattığı etkiyi betimlemek adına aslında bu paylaşımı yapıyorum ve biraz da size merak uyandırmak istiyorum bu kitapla alakalı. Belki bu dönemdeki yaşadığınız çalkantılara da birçok cevap bulacaksınız aslında burada. Sadece bir idam mahkumunun son günü değil. Aslında son altı haftasına da tekabül eden bir hikaye. İlk ön sözünü okuyayım müsaadenizle. Bu kitabın ortaya çıkış nedeni ne anlayabilmemiz için önümüzde iki seçenek var diyor Victor Hugo. Ya gerçekten sefil bir adamın son düşüncelerini yazmış olduğu sararmış, düzensiz bir kağıt tomarı söz konusudur. Ya da bu adam bir insana, sanatın yararına doğayı inceleyen bir hayalpereste, bir filozofa, bir şaire rastlamıştır. Kim bilir, belki de kendisinin ne egemen olan ya da daha doğrusu kendisini teslim ettiği ve ancak bu kitaba aktararak kurtulabildiği bir düşlem de onun bir düşüncesi. Bu düşünde aslında idama karşı çıkmak olduğunu betimliyor. Okur bu iki açıklamadan istediğini seçebilir, istediği gibi yorumlayabilir diyor ilk ön sözünde. Ama daha sonra bin sekiz yüz otuz olaylarından sonra e, Bourbon Krallığı ya da Bourbon aşiretinin, ne denirse o dönemdeki hanedanının, daha doğrusu aşireti yanlış bir kelime, hanedanının tamamen devrilmesiyle onuncu Charles oluyor bu arkadaş da. Tamamen ılımcı ve e, burjuvazi monarşi geliyor. Bunu da kendi kuzeni Louis Philippe yapıyor. Ta ki e, aslında bir sonraki bin sekiz yüz elli bin sekiz yüz kırk sekiz devrimine kadar yaklaşık on sekiz yılda daha ılımcı, daha ortadan işte ne şiş yansın ne kebap politikasının e, suna geldiği yıllar. Tabii bunu bu kitapta sadece bin sekiz yüz otuz yılında bu dört tane bakanın kellesinin kopartıldığından aslında Victor Hugo idama karşı çıkarken ve giyotine karşı çıkarken aynı zamanda bu kitapta şunu da betimliyor. Bu dört bakanı kurtarmak veya siyasal bir iç çekişme için değil. Bunun halka indirgenmesi lazım. Yani dört tane bakanı kurtardık. Tabii ki idama karşıyız ama sokaktaki bir hırsız ya da e, bir aciz, bir sefil, en çok kullandığı kelime kendi romanlarında. Zaten bir kitap, bir romanına ismini vermiş Sefiller diye. En çok kullandığı kelime. Bir sefilin idamını ne yapacağız diyor aslında burada. E, burada e, ön sözünden paylaşabileceğim bir iki kelimeyle e, kapatacağım videoyu. Çok da uzatmadan biraz da merakınız celb olsun ve gerçekten bu kitabı e, bu Türkiye'de ve bu çağda iki bin yirmi bir yılında okumanız. Yani en çok okunması gereken eserler içerisinde benim şahsi kanaatim.
Diyor ki ön sözünde görelim bizlere gerekçelerini sunsunlar diyor idamın kaldırılmasıyla alakalı. Yargılayanlar ve ölüm cezasının zorunlu olduğunu hüküm getirenler öncelikle, çünkü toplumsal birliğe zarar vermiş ve halen zarar verebilecek olan bir organın kesilmesi önemlidir diyor idamı destekleyenler. Söz konusu olan durum yalnızca buysa ömür boyu hapis yeterlidir diyor Victor Hugo. Neden öldürmekte ısrar ediyorsunuz diye devam ediyor. Hapisten kaçabilir diye mi bahane ileri sürüyorsunuz? Siz de tedbirlerinizi alın diyor. Eğer demir parmaklıkların sağlamlığına inanmıyorsanız neden o zaman hayvanat bahçesi kurmaya cesaret ediyorsunuz? Ki Victor Hugo'nun e, Paris kuşatmasında Fransa'daki Paris hayvanat bahçesindeki hayvanları halka dağıtıldığıyla alakalı da bir hikayesi var. Ve ne olduğunu bilmediğim şeyleri tadıyorum diyor başka bir kitabında aslında Victor Hugo. Burada o hayvanat bahçesi betimlemesi o yüzden önemli. Gardiyanın yeterli olduğu yerde cellada gerek yoktur. Peki yeni baştan alalım. Toplumun öc alması gereklidir. Toplumun cezalandırılması da gereklidir diyor yine idamı destekleyenler. Ne biri ne de öteki geçerli. Öç almak insana özgüdür. Cezalandırmak da Tanrı'ya. Toplumu bu iki çelişkisinin arasındadır diyor toplum. Ceza onun üstünde, öç ise onun altındadır. Bunun ne fazlası ne de azı ona yakışır, insana yakışır. Öç almak için cezalandırmak yoluna gitmemeli. Eğitmeli, terbiye etmeli diyor. Farklı bölümlerinde de kitabın, bu arada kısa da bir tiyatral bir e, tiyatrosu da var. Yine ön sözünden devam ediyorum bu arada. E, bir de diyor ki bir, bir başka şey daha diyor. Burası da çok etkiledi beni. Bu adamın ruhunu düşleyebiliyor musunuz? Nasıl bir durumda olduğunu biliyor musunuz? Onu usta bir biçimde öldürmeye cesaret edecek misiniz? En azından eskiden bin sekiz yüz yirmi dokuzda yazdığı kitaptan bahsediyoruz. Yaklaşık iki yüz yıla tekabül ediyor. yüz doksan yıl. En azından eskiden halkta bir inanç vardı. En yüce anda havada gezinen bir dinsel esinti en sert olanı bile yumuşatabilirdi. İşkence gören bir insan aynı zamanda bir tövbekardı. Toplumun ona bu dünyaya kapattığı anda din baş, bir başkasını açardı, bir başka kapı açardı. Bütün canlar Tanrı bilincini taşırlardı. İdam sehpası ise yalnızca göğün bir sınırıydı. Peki idam sehpasından ne umuyorsunuz artık? Büyük kalabalıkların inançsız olduğunu günümüzde limanlarımızda çürüyen ve belki de geçmişte nice topraklar keşfetmiş eski gemiler gibi bütün dinlerin hastalığa yakalandıkları günümüzde, küçük çocukların Tanrı ile alay ettikleri günümüzde. Yani idamın aslında manevi bir şeyinin, yani bir tövbe kapısı, bir ahiret bize göre e, olmadığını e, yüz doksan yıl öncesi Fransa'sından bahsederek söylüyor Victor Hugo. Son olarak da o rezil makina Fransa'dan gidecek. Giyotin bahsettiği rezil makina. Buna inanıyoruz ve Tanrı izin verirse topallaya topallaya gidecek. Çünkü bizler ona sert darbelerle vurmayı deneyeceğiz.
Gitsin başka yerlerde konukseverlik dilensin. Uygarlaşan Türkiye'ye değil, onu istemeyen vahşilere değil. Bu dönemde e, giyotinin olmadığını ya da hani Osmanlı döneminde tabii ki idam da var sanırım o dönemlerde ama uygarlaşan diyor. Burada bir ironi yaptığını düşünmüyorum. Çünkü e, bir de onu istemeyen vahşilere değil derken Otahiti parlamentosu idamı yürürlükten kaldırmış. Bir vahşi dediği Amerika'da Otahiti kabilesi sanırım. E, onlara değil diyor. Onlara bile gitmez artık demek istiyor diye düşünüyorum. Birkaç barbar halka gitsin diyor. Hani ancak uygarlığın merdiveninden birkaç basamak daha aşağıya insin. Yani e, uygarlığın basamağının daha altında kalan halklar buna namzet. İspanya'ya ya da Rusya'ya gitsin diyor ön sözünün sonlarında. Ee, kısacası bu kitabı tabii böyle çok fazla siyasal ya da o dönemi anlattım tarihi olarak. Ama eninde sonunda bu kitap e, la birlikte başlayan ve Cumhuriyetçilik akımına bin sekiz yüz elliden sonra Victor Hugo yıllarca kralcı olmadığı için e, bir şekilde sürgünler yiyor. E, bir şekilde romanları kimi zaman çok absürt, çok olumsuz eleştirilerde bulunuyor. Bu kitabın ön sözü, ikinci ön sözü, bin sekiz yüz otuz iki baskısının ön sözü, arkasından kısa tiyatrosu ve kitabın kendisini bin sekiz yüz otuz Temmuz devrimi ile birlikte irdeleyip okursanız çok daha fazla lezzet alacağınızı düşünüyorum. Velhasıl kelam bu kitabı kesinlikle sizlere tavsiye ediyorum. Bu ilk kitap tanıtımında ya da ilk kitap tavsiyemi de burada sonlandırmak istiyorum. Farklı kitap paylaşımlarında, farklı paylaşımlarda görüşmek üzere. Abone olursanız kanala ve eleştiri ve yorumlarınızı yaparsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.